Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kanalımdan apayrı bir içerik olan satranç çekeceğim. Satranç öncelikle çok güzel, eğlenceli bir strateji oyunu. Yani herkese öneririm oynanmasını. Ve bugün çoban matı başlıktan da gördüğünüz gibi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, çoban matını yapmak için öncelikle E4 sürmeniz gerekir. E4 sürdüğünüzde ne olur? Şahın önü açılır ve fil şah filinin ve vezirin kanat kısmı açılmış olur. Dur şöyle çekeyim. Şahın ve filin önü açılır gördüğünüz gibi. Ay, şahın ve filin diyorum. Filin ve vezirin önü açılmış olur. Rakip de sizin yapabilmeniz için rakibin de nasıl <laughs> onun adı neydi? E5 sürmesi gerekir. Yani tam karşısına bir piyon daha sürmesi gerekir. Siz buna karşılık olarak hızlıca atak başlatmak için H5'e vezirinizi sürersiniz. H5'e. H5'e vezirinizi sürdüğünüzde rakip der ki bak piyon istek altında. Ben de piyonu korumak amaçlı at C6 süreyim der. At C6 piyonu korur. Zaten bizim amacımız o değil. Bizim amacımız mat etmek. Biz hemen buradan şurada C4'e filimizi koyuyoruz. Aynen C4, pardon D4, pardon C4, C4. C4'e filimizi koyuyoruz. Rakip karşı atak başlatmak istiyor. Büyük ihtimal vezirimizi işleyecek. Şöyle yap, bizim vezirimizi işleyecek. Ama biz orada değiliz. Hemen vezirimizle F7'deki piyonu alıyoruz. F7'deki piyon alındıktan sonra oyun hemen bitiyor. 4 hamle gördüğünüz gibi. Şimdi şahın kaçabileceği bir yer var mı diye bakalım. Veya şah korunabilir mi diye bakalım. Fil alamaz. Şah bunu yerse fil veziri koruyor. Olmaz. Şah ileri gidemez. Gördüğünüz gibi. 4 hamlede oyun biter. Evet, bu çoban şah matıydı. Bir de buna özel bir savunma çeşidimiz var. Onu da hemen göstereyim size. Tüm taşları bir yerine alayım ben. Şurada. Evet, bu sefer siyahların gözünden çobana şey yapacağız. Koruma yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle oyun başladı. Hemen şu iki hamle yapıldı. Bir saniye. Hemen şu iki hamle yapıldı. Bu iki hamle yapıldıktan sonra rakip vezirini dediğim gibi H5'e getirirse rakip vezirini, siz buna en kolay savunma olan büyük ihtimal şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu G6. G6 ne yapar? Şimdi G6 gördüğünüz gibi çobanın şeyini önler. Bundan sonra fil gelip şöyle yapsa bile, şuraya otursa bile C4'e, G6 fil, vezir bunu alamaz. Alırsa her türlü bu piyon tarafından veya şuradaki piyon tarafından alınabilir. Tamam, bunu atıyorum, bu piyon hemen gitti. Bu piyonu oynamak aklınıza gelmedi. Şu hamle de aklınıza gelebilir. Vezirini oynattı. Hamlemiz neydi o karenin ismi ya? Karenin ismini göremedim. F 6 olur. Yani şurası, şu nokta. Bu noktada ne olur? Şimdi sıra şunu yaptıktan sonra siz F6 çekiyorsunuz. F6'da vezir istek altında. Eğer fil gelip şurayı böyle yapmaya çalışırsa C4'e C4 karesine koyarsa şeyini F6 ile sıra size geçtiğinde vezirini kolayca alabilirsiniz. Ve bu büyük bir üstünlük olur. Çünkü vezir 9 taş gücünde. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Size çoban şahmatını ve onu koruyacak iki tane hamleyi gösterdim. Diğer türlü şahmatları veya yendirme yöntemlerini istiyorsanız bir like atarsınız değil mi? O zaman madem çoban şahmatını yaptık, videoyu da çoban şahmatıyla bitirelim. Kazanan beyaz. Bu.